Hocam zorlu bir Boluspor maçına çıkacağız pazar günü. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hafta içi güzel bir anma töreni vardı. Yani ben de katıldım. Evet, Emin Kar çok değerli bir isim. Ben de daha çok tanıma fırsatı buldum. Güzel bir anma töreniydi. Tüm futbol camiası da oradaydı. Güzel, çok hoşuma gitmişti. Etkilendim söyleyebilirim. E daha sonra tabii belediye başkanı ziyaretimiz vardı. Ben e, hep süre geçtikçe böyle e, Samsunspor'u tabii dışarıdan biliyorduk futbol şehri olduğunu ama herkesin her şeyi Samsunspor yapmak için çabaladığını, Samsunspor'un başarısını dört gözle beklediğini hissediyorum. Tabii ki bu çok değerli ve önemli. Güzel e, hafta içi güzel geçti bu anlamda. Bir de kupa maçı zaten e, aldığımız skor da bizim için önemliydi. E, şimdi e, hafta sonu Bolu maçı var. Süreç çabuk ilerliyor. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. E, burası Samsunspor. Burada e, önemli bir kulüp. İkincilik bile başarı olarak kabul edilmiyor. Bunun herkes farkında. E, bu süreç tabii ki e, bizim için önemli. Boluspor maçını kazanmak e, ve kendi sahamızda özellikle iki maçtır kazanıyoruz. İşte genç, en son Gençler Birliği maçını kazandık. Bolu da zirveye oynayan bir takım. Ona da iyi hazırlanıp hedefimiz kazanmak. E, bizi götürecek tabii ki e, başarıya götürecek oyuncularımızın e, çok daha istemeleri, çok daha fazla çalışmaları. Çünkü gerçekten mücadele gücü yüksek bir takım olmak zorundayız. Her oyuncum e, her zaman e, oynayabilme adına hem antrenmanda hem saçta her maçta her şeyini ortaya koymak zorunda. E, bunu söylemek istiyorum. Çünkü sezon sonuçta sonunda Süper Lig'i zaten hedefliyoruz ve Süper Lig'de olacağız. E, ve ondan sonra da bu hikayenin nasıl yazıldığını hep beraber zaten konuşacağız, paylaşacağız. E, Boluspor hazırlıklarımız güzel gidiyor. Oyuncularımızda o sistem adaptasyonu, geçiş süreci, yeniden bir oluşum ister istemez e, bir süreç alıyor. E, ben de e, en doğruyu değil, tek doğruyu bulmaya çalışıyorum. Onu arıyorum. Bundan da tüm zaten şehirden e, zaten sağ olsunlar bana çok sahiplendiler. Desteklerini esirgemediler. Biraz sabır, biraz da güven istiyoruz. Bu bizi başarıya götürecektir. E, İnşallah e, çıkışımız başlayacaktır Bolu maçıyla birlikte. Planımız bu şekilde.
Hocam.
Hocam ben şeyi sormak istiyorum bir saniye. E, taraftarların baskısı altında geldim buraya. E, Ahmet Sakat'ın Bolu maçında e, takımda yer alıp almadığını merakla soruyorlar.
Tabii.
Sormak zorundayım. Yayında çünkü her şey.
Şimdi geldiğimizde tabii ki Ahmet Sagat e, oynama az süre alan, fiziksel anlamda, mental anlamda tabii ki biraz e, yukarıya çıkmamız, çıkarmamız gereken bir oyuncumuzdu. E, çalışmalarımız, onun da hazırlık dönemi bence iyi bir şekilde tamamladık. Bizden sonraki dönemi. E, o da e, girdiği maçlarda da yavaş yavaş süreyi arttırmaya başladı. E, gol attı.
Geçen en son lig maçında gol attı, kupada gol attı. Tabii ki her oyuncumuz gibi onu da geliştirmeye çalışıyoruz. Çünkü benim en büyük özelliklerimden biri oyuncuların bireysel anlamda en yüksek seviyeye çıkarmak. Ahmet de bunlardan biri. Bizim için de önemli bir silah aslında baktığınızda. Şu an istediğimiz seviyeyi yakalamak üzere ve bundan sonra da zaten görevini en iyi şekilde yapmaya çalışacak.
Teşekkür hocam. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Hocam,
Hocam şunu soracağız. Fofana ile ilgili durum nedir? Siz e, basın açıklamasında da
Önemli.
Şimdi evet, Fofana'nın bir bugün M R'a gitti.
söylemiştiniz ama.
Onun hafif bir spazmı var. E, tabii ki sonuç çıkacak. E, yani Fofana tabii ki önemli oyuncumuz, diğer oyuncularımız gibi. Onun e, yokluğu tabii ki e, bizim için önemli ama e, her çıkacak on bir kazanmak için çıkacaktır. E, sakatlarımız sezon geldiğimden beri var. Yani ben e, hiçbir zaman bahane de üretmedim. Çünkü planım hep sistem üzerinden her oyuncuyu e, değerlendirme, her oyuncunun sistemin bir parçası olduğunu ve sahaya çıkan herkesin de elinden gelenin fazlası yapmasını istiyordum. Kupa maçında da birçok oyuncumu görse, görme fırsatı buldum. E, sahada e, her şeyimizi çalışıp, dersimizi çalışıp ama maçlara da e, savaş kazanacak gibi hazırlanıp bu savaşı sahada vermemiz gerekiyor. Lig böyle bir lig. Bunu herkes biliyor, oyuncularım da biliyor. Biz de savaşmadığımız takdirde kazanamayacağımızı zaten biliyoruz. Bunun için ne olursa olsun o savaşı sahada, yanlış anlamayın, savaş çok böyle şey bir kavram değildir, e, güzel ama futboldaki savaştan bahsediyorum. O mücadeleyi, o tempoyu ortaya koyup istediğimiz e, galibiyetleri, seri galibiyetleri yakalamak istiyoruz ki bu süreç bizim lehimize dönecektir.
hocam e, yabancı futbolculardan özellikle e, spor kamuoyu da gösterdikleri performanstan memnun, memnun değiller. Performansları alt seviyede. Suzumski, Halis, e, Bodri, Novikova son maçta da ıslıklandı. Tanku'ya. Bu oyuncuların performansı ne zaman yukarıya doğru çıkacak?
Şimdi her oyuncum değerli, her oyuncumuz sonuçta buranın kontratlı oyuncuları. Onlardan verim almak zorundayız. Ben e, hepsiyle ilgili sonuçta sahada görevini yapan, sahada her şeyini ortaya koyan, arkadaş için mücadele eden, takım için mücadele eden herkes e, sahada görev alabilecektir. Süreç tabii ki biz e, yavaş işliyor belki ama e, gördüğünüz gibi e, oyuncu üzerinden değil, oyun üzerinden hep e, düşüncelerim var. Birçok e, evet oyuncuların performansı düşük olabilir ama bunu da yükseltmek zorundayız. Onlar da bunun farkındalar. Çünkü bu lig çok zor bir lig ve e, Samsunspor gibi büyük bir kulüpte görev alıyorlar. O sahaya çıktıklarında e, her şeylerini ortaya koymak zorundalar. Yani eski isimleri evet güçlü olabilir ama bundan sonraki süreç onlar için, burada Samsunspor için, başarısı için, hedefe gitmek için neler yapmaları gerektiğini farkına varıyorlar. Bu çok önemli bir şey. Ee, sadece onlar üzerinden değil, bütün oyuncularımız için önemli olan bir şey. Herkes performans vermek zorunda arkadaşlar. Bu e, başarıya giden en önemli yollardan biri. Herkes mücadele etmek zorunda. Herkes yüzde yüzünü vermek zorunda ki başarı gelsin. Bundan da hem sizden hem şehirden e, desteğiniz zaten geliyor. Seyircileri de davet etmek istiyorum. En son maç Gençler Birliği maçında gerçekten bize çok büyük güç kattılar.
E, bu gücün daha fazla olacağını düşünüyorum ve maç bitiminde de e, umarım istediğimiz üç puanla ayrılırız.
Novikovas, Novikovas'ın ıslıklanması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hocam Sagat az.
Bakın taraftar tepki gösterdi.
Ya futbolda yaşanıyor bu tip şeyler. Yani e, evet üzücü bir durum belki tabii ki ıslıklanması tabii seyirci ama ben futbolcu olarak şunları onlara da söyledim. Biz cevabımızı onlara futbol oynayarak vermek zorundayız.
Peki hocam.
Seyirci haklıdır. Biz onlar çünkü maç seyretmeye geliyordur. Ona bir şey diyemem ama biz sahada performans verdiğimiz sürece ilk gün dedim seyirci her zaman bizim için itici güç olacaktır.
Hocam Sagat'ın sezon başından beri performansı düşük dediniz ama e, Novikovas oynamadığı için işte e, Sagat'ın e, düşük dediğiniz Novikovas'ın ve Boldrin'in daha e, her şeyde maçta kadroda yer alıyor.
Hayır şöyle oynamadığı için.
Islaklanıyor, kötü deniyor. Sizden önce de bunlar kadrodaydı. Siz varken de kadroda. Bu kadroya biri müdahale mi ediyor yoksa gerçekten bunlara ihtiyacınız mı var? Oynayamayan futbolcular niye ısrar ediyorsun? Novikovas, Boldrin mesela takımda çekiliyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Sonuçta e, biz de antrenmanlarda birlikte çalışıyoruz. E, her gün onlarla birlikteyiz. Tabii ki oyuncularımız. Sonuçta e, biz onlara görev veriyoruz. Görevlerini yerine getirmek zorundalar. Performans vermek zorundalar. Ama süreçte tabii ki e, onların performansı geliştirmesi haklı olarak doğru söylüyorsunuz. Ama e, fırsatı değerlendirecek. Forma benim için eşittir. İşte e, bunun dışında Mami'yi oynatıyoruz görüyorsunuz. Yunus oynuyor. Yani e, belki yarın gün bu sayı daha da artacak. Ama sürece dedim ya biraz bir ihtiyacımız var. Biz de tam şu an bir ay oldu yani. Üç maç yapabildik. E, tanıdıkça oyuncuların performansı kim hak ediyorsa biraz önce bir cümle kurdum. Sahada her şeyini veren, e, çalışan, formayı sonuna kadar hak eden her oyuncuyla sahada görev veririm zaten. Ama süreçte tabii ki bunlar biraz daha zor işliyor. Ama e, önümüzdeki günlerde zaten göreceksiniz. Sahaya çıkan herkes formasını son ana kadar terletecek, mücadelesini verecek. Belki yine kötü sonuç çıkacak ama e, koşacak, mücadele edecek, o savaşı verecek ki e, seyirci de aslında bundan mutlu olacak. Bazı maçlar kaybedeceğim maçlar olacak tabii ki ama o bize günü kurtaracak. E, ondan sonraki süreci en iyi şekilde hazırlamamızı sağlayacak.